Arkadaşlar bu bir sport touring incelemesidir. Hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda biliyorsunuz hızlı motor kullanıp dik oturup teknolojiyi böyle doya doya kullanmak istiyoruz. O yüzden sport touringlere biraz ilgimiz fazla. Sesim için kusura bakmayın. Hastayım, sıkıntı yok. Tam gaz devam ediyoruz ama sizi sıkmayayım. Sinematik görseli bir izleyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Okay, I've been working like three jobs. Probably why I never see y'all. Probably why I never have time for the. Oh God, I've been running now. Up early when the sun is out. Not selling out my own soul, but those real ones, they coming out. Oh, look who's reaching out. Old friends wanna feature now. They don't work, so they need it free. Ooh, you reaching out from the west side of that old town, but there's no show. Still I go down to the open mic, show love to the real ones that know now.
Bugün Japonların sport touringlerinden G S X S bin G X ile birlikteyiz. Uzun bir ismi var. Umarım video ismi kadar uzun olmaz, sizi sıkmayız. Sport touringleri çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Böyle yarış motorlarında böyle aa falan gittik belim ağrıdı ya falan diyorduk ya böyle. Onlar falan ortadan kalkmaya başladı. Çünkü bu makineler çok iyi gidiyorlar, çok iyi duruyorlar, performansları güzel. E, teknoloji desen her şey var içlerinde makinelerin. E, o yüzden günümüzde de gayet popülerler. O yüzden Suzuki de bir silah yaptı. Dedi ki bu pastada neden de benim dilimim olmasın diye G S X S bin G X'i bize de testi açtılar. Teşekkür ederiz. Şimdi bakalım makinede neler var. Suratına baktığınız zaman böyle son samuraylardan böyle kılıcını böyle kesecek falan var, böyle havası var böyle. Çekik gözler, gündüz farları, altlı üstlü iki tane mercek. Biliyorsunuz bu seride bu mercek olayını sevdi Suzuki. G T'de var, S-Naked'ında var. Hatta bundan önce onu incelemiştik. O farlar hep o edalardan buradan duruyorlar. Böyle baktığın zaman böyle sivri bir suratı var motorun. Böyle hani dediğim gibi rüzgarı böyle kese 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 gidecekmiş gibi aerodinamik yapısı aslında güzel. Hemen üzerinde bir tane tur camımız var. Bu seyahatlerimizde cam bize bayağı işimize yarıyor. Böyle dik otururken böyle o rüzgarı kesiyor. Kaskınızın birazcık böyle üzerine patlıyor. Lakin ne yapmamız lazım? Şimdi buradan dört tane alyanı sökeceğim. Alta üste takacağım. Bu iş birazcık uzun. Hadi otomatik camı geçtim. Şurada bana böyle bir mandallı, ne bileyim çevirmeli tekerlekli böyle en azından bir hareketli cam verseydi daha mutlu olacaktım. Çünkü artık üst sınıf bir makineye bakıyoruz. Hemen oradan geliyoruz. Burada dashboard güzel bak. Ekran açılıyor, çat çut Suzuki'ler geliyor. Burada içlerinde inanılmaz ayarlar var. Yani traction control, otomatik süspansiyon, sürüş modları, telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Odanızı falan saymıyorum zaten. Burası böyle evlere şenlik bir şey var. Yani motoru iki kişi bindim, tek kişi bindim, çantalı bindim diyorsun. Buradan hemen sesler geliyor şovalardan. Bızız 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 ayarlıyor böyle size göre.
Otomatiğe seçiyorsunuz. Bu sefer yol durumuna göre ve sürekli o beyne giden verilerden dolayı ha adam çok gazlıyor abi biraz kıs aman şey yap işte adam bu adam large kullanıyor baba biraz konfor verelim bu adama çukurdan falan geçer şimdi amortisörleri birazcık açalım makinemiz yumuşasın gibi gibi briefingler böyle sürekli motor kendi halinde böyle bir iletişim içerisinde. Depoya geliyoruz. Burada on dokuz litre bir deposu var motosikletimizin. Geniş, hatta böyle bu sport touring olduğu için böyle önü göğsü biraz kaslı duruyor. Buralardan falan gelişi böyle biraz şekilli şüküllü. Yani bu makineyle sakin gidersen beş buçuk litre ama biraz ayarların kaçıksa, o gün böyle keyfin yerindeyse, efendime söyleyeyim böyle mutluysan hep böyle yedi sekiz litrelere tırmandırmak çok kolay. E çünkü bir litrelik bir makine var üzerinde, binlik bir makineden bahsediyoruz. Yakması bence gayet normal basıyorsanız ama basmıyorsanız bu konuda sıkıntı yok. Hemen seleyi göstereyim arkadaşlar. seksen dört santim bir sele yüksekliğine sahip makinemiz. Ben de bir seksen boyundayım. Bak şimdi. Aldım. Ayaklığı da kapattım. Tam tabanlarım değiyor ya da birazcık böyle ayalarımla basıyorum böyle. Gayet keyifli yani korkutmuyor. Durduğum zaman böyle makineye hakimim. Önümü rahat görebiliyorum. Oturuş pozisyonu bu anlamda güzel. Sele yüksekliğinden bahsettik. Sele konforundan bahsedeyim. Sele konforu çok iyi bak. Yumuşak bir selesi var. Hani böyle uzun seyahat ederken geriye oturdum. Spor kullanacaksınız değil mi? Biraz daha hani süper sportan böyle geçmişsinizdir, özlemişsindir sen şimdi oraları. Gel geriye. Yatabiliyorsun camın altına. Burada sığabildim. Güzel. Ya da böyle geldim öne, yoruldum. Turdan geldim, şehir içine girdim. Biraz daha öne geldim. Rahat bir oturuş pozisyonu var. Ama oturuş pozisyonunun anatomisine göre baktığınız zaman böyle çok dik değil. Biraz öne doğru biraz sport touring, bak adı üstünde baba, parantezi aç. Sport touring bir makine sürdüğünü sana hissettiriyor. Artçı selesine gelecek olursak, böyle sport touring'e göre çok büyük bir selesi yok. Ama küçücük de diyemem. Yani bu arkadaş, arkada oturacak arkadaşınız böyle değilse rahat edebileceğini düşünüyorum. Hemen burada bir top case hazırlığımız var, demirimiz. İsterseniz alıp buraya çat diye oturtturabiliyorsunuz. Bence görsel olarak bilmiyorum ama konfor olarak, konfor olarak sizi daha mutlu edecektir. Stopları falan tamamen led ama artık bu böyle parıltılı stoplar yerine böyle ben biraz sivri hatlar seviyorum. Biraz oval hatları var. Egzoz yine bütün serilerde olduğu gibi aşağıdan geliyor. Bu birazcık denge merkezini aşağı almış. Bu arada makinayla virajları falan gerçekten güzel. Hani böyle yatıyorsun, kalkıyorsun. Çok uzun değil. Yani bir sport touring'e göre böyle aşırı aşırı uzun değil. O yüzden manevra kapasitesi veya gidondan ince ince nüanslarla çok güzel kıvrak hareketler yapabilirsiniz. Suzuki'nin üzerine bindiğiniz zaman böyle ilk gerçekten sport touring bir makinede oturduğunuzu hissediyorsunuz. Bak spor bir oturuş. Şu ön cam böyle birazcık sadece ayarlanabilir olsa çok mutlu olacaktım. Bak böyleyken dik otururken rüzgar var. Bir tık böyle girdiğin zaman altına rüzgar sesi kesiliyor. Yani gazlarken sana konforlu bir alan sunuyor. Şu an dördüncü vitesteyim. yüz kırk kilometre atayım hemen. Bu arada şanzıman çok iyi. Yani bak B altı, beş, dört, üç. Yürü.
Makine güzel yürüyor ama be. Yola falan oturması eğlenceli ya. Oo, tamam, biraz sakin Tolga. <laughs> Gidiyor diye de uçmayalım. Bak gidon açısı çok tatlı böyle. Al sağa yatır, sola yatır, lastik ısıt böyle. Yani yoldaki manevrası falan gerçekten tatlı. Sadece bak beş bin, dört bin beş yüz şu anda dört bin beş yüz, beş bin beş yüz, altı bin arası ince bir titreşim var motorda. Bunu depoda çok değil, birazcık peglerde, çok azıcık da gidonda, özellikle aynalarda fazla hissediyorsunuz. Aynalarda biraz görüntü ara sıra fazla gidip geliyor. Bu aralardaki ekler sanırım biraz titreşim alsın diye yapılmış ama mesela bak iki kişi olduğunu varsa şu an tekim de buradan ayarlayabiliyorsun. yüz otuzla gidiyorsun, rampa yukarı çıkıyorum, altıncı vites, koluma bak, yola bak. Ver baba. Yat viraja, şöyle al açını. Eğildim, güzel. Daha açıyorum, yüz seksenle dönüyorum şu an. Neredeyse yüz doksan oldum. Devam. iki yüzle çıkıyorum virajdan. Yani yol tutuşu hakkında eğer kafanıza takılacak bir şey varsa bence takılmasına gerek yok. Çünkü makine akıyor. Yani virajlar girmek, çıkmak falan gerçekten kolay. Şehir içinde de sürmek, şu an şehir içinde değiliz ama bence oralarda sürmek de gayet rahat. Hani böyle otomobil sollayacağım, vites düşürmene ihtiyacın yok. Tam bir sport touring. Belki şuraya bir rüzgar eklentisi yapar iseniz birazcık daha keyifli bir sürüş yapabilirsiniz. Ya da bir, bir touring cam varsa aksesuar seçeneklerinde onlara bir bakılabilir. Şimdi hazır böyle yolumuz güzelken bir aşağıya doğru sıkalamayalım mı? Gelsin bir top speed. iki yüz yirmi bire limitör var arkadaşlar bu arada, son hızlardayız. Bu hızı geçmiyor. Şu an yaklaşık on bin devirde. Yani bu makine çok daha fazlasını hak ediyor. Yani bu limitör biraz bu canavarı kısmış bak. iki yüz yirmi beş kapattım, gidiyorum. Bu arada bu hızlarda herhangi bir titreşim, kayıp, herhangi bir şey yok. Gayet rahat, profesyonel gibi gibi gidiyor işte yani. Son hızlarını da gördünüz. Arkam hazır, sakin. Bir dakika şöyle bir döndüreyim makineyi. Bir fren deneyelim. Geldim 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 böyle diyelim ki. Ani bir şey var önümde. Bir fren atacağım şimdi. Oo! Çok güzel. Yani Brembo'lar aşağıda, ön frende ne yapması gerekiyorsa yapıyor. Ve aksine amortisörler, süspansiyonlar otomatik olduğu için öne dalmayı çok yapmıyor makine. İşte bu olay güzeldi aslında. Görmek, denemek istediğim uzun bacaklı bir motosiklette ön taraftaki dalma frenaj da güzel yani. Dalmıyor makine. O yüzden de böyle sen de gidonda titremeler falan yapmıyor. Bu arada Can da bin iki yüz doksanıyla gazlıyor.
Bu sport touring'imizi böyle yola bağlayan buradaki ekipmanlar güzel. Bak şimdi hemen burada Brembo logolarını gördün. Frenlerin ısırma hissiyatı gayet güzel. Tadında yani bu makineyi güvenle durdurabiliyor. Showa amortisörleri görüyorsunuz burada. Ters teleskopik amortisörler var ve bunlar tamamen otomatik arkadaşlar. Yani ister gazlayabiliyorsun, ister viraj yapabiliyorsun, ister konforlu sürebiliyorsun. Artçın varsa, çantan varsa bunlara göre ayarladığın zaman makineden hemen o kendi böyle ayarını yapıyor. Sana en pürüzsüz sürücü sürüşü sağlamak için kendi kendine kafasına göre bir şeyler çıkartıyor ortaya. Bu, bu konuda hakkını yemeyeyim. Amortisörleri güzel. Şimdi önde ve arkada on yedi inç lastiklerimiz var ve üzerinde Dunlop'un Sport Max'lerle geliyor galiba. Eğer yol yapacaksanız, böyle ben abi çok uzunlara giderim sürekli diyorsanız bu lastik birazcık geç ısınıyor lakin uzun ömürlü oluyor. Yani genelde çok ben agzavata yapmam, sakin kullanırım, ben yoluma gideceğim, bana böyle düşük devirlerde iyi gitsin makine diyorsan lastiklerinde bir problem yok. Ama ben hırçınım abi, dayanamıyorum böyle hani İstiyorum ki böyle makineyi eze eze kullanayım, gireyim viraja, çıkayım, açayım, hop koyayım, teker yapayım falanlarım varsa biraz daha yumuşak hamurlu bir lastik tercih etmeni tavsiye edebilirim. Ama dediğim gibi yola gidiyorsan orada bir problem yok. Geç ısınıyor ama geç bitiyor. Bak bu önemli bir detay. Hemen arka tarafa geliyorsunuz. Arka tarafta yine böyle bu amortisör sistemini Afrika Twin'de, Triumph Tiger bin iki yüzde de falan görmüştük. Aynısı mı? Spekleri farklı. Belki çalışma aralıkları daha farklıdır. Arka tarafta böyle burada bir rezervuar var. Buradan hemen amortisöre gidiyor. Arka tarafta tamamen otomatik bir amortisör sistemi var. Şimdi gelelim arka frende. Bu Japonlar bu kafayı seviyor. Vardır bir bildikleri. Ben bir şey diyemiyorum. Önde Brembo'lar var. Arkada ise tek pistonlu Nissin kaliper var. Hani burada görmek isteyebileceğiniz şeylerden biri belki şey olabilir. Bir çelik fren hortumu olsaydı, yani uzun sürüşlerinizden sonra o hidrolik ısındıktan sonra böyle sürekli fren kullanınca böyle bir hissiyatlaş, hissiyatınızda belki kayıplar yaşayabilir. Çok yaşatmadı ama olabilir. Sert kullananınız için söylüyorum bunu. Bir çelik fren hortumu olsa güzel olabilirdi. Tek Nissin'li, şey tek kaliperli bir Nissin kaliperimiz de arkada mevcut. Frenlere böyle çaktığın zaman aa diyorsun, tamam baba ben bu motoru durdururum. Bir sıfır yüz alalım. Traction'dan yürüyemiyor ki be, yürüyemiyor be. <laughs> Oo bir dakika, burada ne olmuş? Bir şeyler var burada. Hızlanma, mermi. Ya gerçekten iyi yürütüyor. Traction'ı kapatmadım henüz, ikinci modda arkadaşlar. O yüzden böyle. Bak şimdi üç. Sese bak, sesi dinle. <laughs> <laughs> Bu arada trafikte bak üçüncü vitesteyim. Gayet güzel. Neredeyse rolanti tadında akıyorum. Yani büyük binlik bir makine ama bak böyle çat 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 kıvrak. Aralardan derelerden trafikte de kullanabilirsiniz. Ama bir litreyi çok şehir içine sokarsanız e tabii ki biraz ısınabilir. Hatta şunu göstereceğim bak beş, altı. Bak elli kilometre ile altıda trafikte akıyorum. Bak şimdi gazı açacağım. Görüyor musun? Titreşip şöyle hiç bir silkeleme yok. Bu şanzıman işte güzel diyorum ya, bu yüzden güzel dedim arkadaşlar. Bak düşeyim. Çat çat. Quick shifter'ım harika, şıkır şıkır. Yani trafikte de böyle makinayla günlük kullanımda akabilirsiniz. Öyle binlik bir motor diye korkutmasın sizi. Eğer düşünüyorsanız tabii bu arada. Gelelim G X'in kalbinde bu kadar ciğerli kalpte ne var? Burada meşhur böyle hani hep söylüyoruz ya K beş, K altı bloğu böyle. Bu makina böyle eskiden Suzuki'nin K altı serisinde yani yarış motorlarında kullanılan blok. Yani eski olması sizin aklınızda ya bu makineye da eski motor koymuşlar falan gibi şeyler getirmesin. Üzerindeki teknolojileri artık farklı. Yani en iyi uyumlu şekilde bu motorlar böyle bozulmayan, o şanzımanı şıkır şıkır olan ki özellikle şanzımanı harika. Yani motorla gidiyorsun baba. bir, iki, üç, dört, beş, altı şıkır şıkır bir quick shifter var. Aşağı yukarıya. Yani kırk kilometreye iniyorsun makineyle altıncı vitestesin. Düşünebiliyor musun? Açıyorsun böyle böyle yapıyor. Hiçbir silkeleme, hiçbir kakalama yok. Yani makinesi gerçekten güzel. yüz elli iki beygir, yüz altı Newton metre tork geliyor. Hatta dedim ki ya yüz altı torklar falan böyle ama sürünce o pürüzsüz sürüşü motor bloğuna diyebilecek hiçbir şeyim yok. Bak öyle söyleyeyim. Gerçekten pürüzsüz bir sürüşü var. Sessiz. Yani çalışma prensibi dişi şey hiç sessiz. Ama abi bir ses dinlet dersen bize, buyur kardeşim hemen dinleteyim. Harika bir egzozu var bak. Böyle abartı takmanıza gerek yok. Dinleyin, hak vereceksiniz. Saymaya o uğultuyu dinler misin? Bak. Yani bir yarış motoru sürdüğünüzü size hissettiren bir <laughs> egzoz yapısı var. Ha bu egzoz ötekilerinde krom falan en azından siyah olunca motorla böyle birazcık tamamlanmış. Yani motor bloğu açıkçası benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi gaz istersen var veya bazı motorlar vardır böyle son dönemlerde, hatta biraz ön tarafa geleyim. Son dönemlerde böyle sürerken böyle hep sizi böyle bir hadi gazla benimle, hadi gazla benimle, hadi gazla benimle. Ya burada o yok. Ya uysal mı gideceğiz? Tamam okey abi ben uysalla giderim. Benim için sıkıntı yok. Seni gıdıklamam. E, gazlamak istiyor musun? İstiyorum. E tamam gel hadi gazlayalım. yüz elli beygir dört silindirim. Üst devirlerde daha gümbür gümbür gidiyorum gibi olayları var.
Çok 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 böyle artık son hızlarına geldiğiniz zaman e tabii ki bir süper sport gibi olmuyor. Bir yerden rüzgar alıyorsunuz. Bu çoğu sport touring'e olan bir şey. Herhangi bir problem yaşatmadı ama iki yüz iki yüz yirmili hızlara gelmesi, araba sollaması, viraja girdin böyle yatırdın, çıkıyorsun veya açıyorsun, traction kontrolleri salak küçük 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 kesmiyor. Yani giderken akışkan halinde motorun olaylar güzel. Şimdi motosikletlerin artık fiyatlarına gelecek olursak birazcık burada kafamız karışıyor. Yalan yok, yeri geliyor motosiklete hak veriyorum, yeri geliyor kendime hak veriyorum. Çünkü bu parayı öderken insanlar da düşünüyor. Şöyle bir olay var. dört yüz bin liraya en azından altı ay vade farksız bir olay var. Bu güzel bir meblağ. Ama böyle bir motor iki bin yirmi üç almak istiyorsanız dokuz yüz bin lira, yani sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L. yirmi dört almak istiyorsanız dokuz yüz altmış dokuz bin T L'lere falan çıkıyorsunuz. Yani bir milyonluk bir rakamlara geliyoruz. E, en azından bir böyle otomatik olmasa da ayarlı bir cam isterdim. Bir anahtarsız çalıştırma böyle bir motosiklette görmek isterdim. Bir de genelde böyle sport tuninglerde çok yaşadığımız böyle viraja yatırınca enduro ve artık böyle görünce tık orada bir lamba aydınlanır, böyle viraj aydınlatmaları. En azından böyle ben, e, G X'te bunu yaşayamadım. Varsa da bilmiyorum. Aşağıda beni ben yanlışsam düzeltin abi, problem yok. Öyle bir eklenti görmek isterdim. Yani benim ekstra bu motorda görmek istediklerim bunlardı. Ama onun dışında sevdiğim, tuttuğum şeyleri soracak olursanız şanzıman ve motor uyumu çok güzel. Yani açıyorsunuz diyor, güzel çalışıyor. Alt devirleri çok tatlı. Bir alt devirlerde özel bir teknolojisi var bu arada motosikletin. Yani böyle guv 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 gidiyor. Seni hiç böyle silkelemiyor. Sesi desen güzel. Yol konforu, sele konforu, al bu motorla uzun yola git. Bunlar güzel. E bunlara göre artık siz de Suzuki G S X bin G X'i, of adı çok zor, yoruluyorum söylerken. G X diyorum ben kısaca ona. Öyle bir lakap taktım. Hakkında sormak istedikleriniz varsa yorumları alabilirim. Onun dışında bu videoyu beğendiyseniz bir like tuşuna, katmak istediğiniz bir yorum varsa bu bizim için çok önemli. Henüz abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Çünkü izleyen birçok takipçimiz abone olmadığını fark ediyor. Bir küçült ekranı bak, belki sen de abone değilsindir. O yüzden çok uzatmıyorum. Artık görüşürüz diyorum. Başka bir bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Okay, I've been working like three jobs. Probably why I never see y'all. Probably why I never have time for the fake friends.